Aa geçtim. Nope. Ay! Buralar kolay. Buralar kolay. En önemli şey bu tarz oyunlarda en önemli şey sakin ve düzen. Sakin, düzen. Tamam. İler de gerçi bu arada elmas falan var ha.
İzle izle. Oku izle Alp.
İzliyorum, seni izliyorum Mehmet'im. Şu an gözlerim sende.
Tamam bak şimdi.
I got my eyes on you.
Yalancı.
Öyle atılmaz, böyle atılır. Push.
Yanlış.
<laughs> Öteye git öteye. Şimdi ben seni kaldıracağım, sen burada büyüyeceksin. Al. Aa! Aa! Emir. Emir. Emir.
Gel buraya.
Oh!
Aha, hayır.
Ben kazandım.
Nasıl olur?
<laughs>
Geçti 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 kaç. Bunlar deli ya.
Aa! Sağ kolunu, sağ kolunu şöyle bir oval şeklinde bir hareket yapar mısın? Şöyle oval bir hareket. Ananı satayım. Ananı
Oğlum.
Gel.
Tavuklara. Emir'cim tavuklara yazık.
Tavukları pişirmişem, acıyı da çarşıya göndermişem. Hop. Onu. Sıkıntı yok. Tavukları pişirmişem, acıyı da çarşıya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir fotoğraf çekme sesi geldi. Korkuyorum.
Haberin olsun. Bir daha
Tamam. WhatsApp grubunda var. Chat'ine gönderebilirsin yedi bin lirayı. Gösterebilirsin.
Hadi kulem. Hadi hadi kapı kule. Abi! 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 Cansu.
Abi böyle anlaşmamıştık lan.
Oğlum niye o kadar sallanıyor?
Veremiyor. <laughs> Aynı bir.
Adam anlıyor ama konuşamıyor.
<laughs>
Anladın.
Ben... Lan bana niye hasar verdi?
Altında. Burada şöyle bir taktiğim var. Nice. Geri gel. Yallah! Lan! Yeni bir arkadaş buluruz ona en kötü. Hani ananı satayım.
Ya oğlum. <laughs> Oturduğum yerden nasıl ölmeyi başarıyorum lan ben?
Çık yukarı. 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 Lan yukarı lan yukarı yukarı. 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 Mesela hani atıyorum yastıklar vardı, hatırlıyor musun uzay bölümünde? İşte yastıklardan o onunu satayım.
Boş ver onu, boş ver. Ananı s**eyim.
Hadi. Hop.
Ha?
Aa, hadi.
Ha?
Hı, hı.
Ha? Hadi.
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 Hadi bak kim daha top, hadi göster bakalım. Hadi kim daha top? Hadi bakalım kim daha top? Ee, hop. Çok var ya, burada her zaman düşecekmiş gibi his hissediyorum kend. Ama Emir salak gibi atlayıp ölüyor paso.
Lan.
E hoş geldi. Şuna değme.
Bu ne?
Değme lan, ölecek. Oğlum testere lan o.
Ya yok, bir şey yapamaz bu. Ha, yapıyor.
Eee?